Epilasyonlar epeydir hayatımızda var. Herkese uygulanabiliyor mu acaba?
Lazer epilasyon hemen herkese uygulanabilir. Yeter ki uygulama yapılacak bölgede işte bir cilt enfeksiyonu olmasın, retinoid dediğimiz vitamin A türevleriyle yapılan tedaviler olmasın. Çok kısıtlı kontraindikasyonları vardır. Eğer onlar yok ise herkese yapılabilir.
Rahatlıkla. Bazı ciltler açıktır, bazı tenler koyudur veya işte hanımlarımız çok seviyorlar bu cildi koyulaştırılan sistemleri.
Solaryum bronzlaşmayı.
Onlar da uygulanabiliyor mu?
Şimdi bu lazer epilasyonda değişik lazer tipleri var kullanılan. Bunlar nedir? Hızlıca söyleyecek olursak en sık kullanılan Alexandrite, endiyak ve diyot lazer.
İsimleri var, evet.
Sıklıkla bu lazer ışınları kullanıyor. Bu lazer ışınlarının ismi, terminolojide kullanılan isimler. Şimdi her lazer her hastaya uygulanmaz ve uygulanmamalı da. Mesela esmer olan bir hastada işte güneşlenmiş olabilir ya da değişik bronzlaşma için uygulamalar yaptırmış olabilir. Bronzlaşmış hastada mesela Alexandrite tip lazer kullanılmamalı. Endiyak lazerler daha güvenilirdir. Endiyak lazerler özellikle skala olarak baktığımızda zenciye dahi epilasyon yapabilecek bir cihazdır.
Tabii biz, evet. Niye koyu ciltlerde o halde biraz sıkıntılı bir işlem epilasyon, öyle mi?
Koyu ciltlerde esasen sıkıntılı değil.
Lazer epilasyon.
Eğer cihazı doğru seçtiysek, endikasyonu doğru koyduysak kesinlikle sıkıntılı bir işlem değil.
Şimdi ekranda da izliyoruz galiba bu yöntemi. Evet.
Mesela esmer olan bir hastada Alexandrite kullanmayacağız. Alexandrite lazeri özellikle marka ismi olmadığı için rahatlıkla söyleyebiliyorum bunu.
Evet.
Alexandrite tip lazer, evet, lazer ışınının ismi o.
Sistemin adı. Evet. Evet.
Alexandrite tip lazeri daha açık tenli, kıl rengi biraz daha koyu olan hastalarda kullanıyoruz. Bizim Türkiye'deki gibi biraz daha işte buğday tenli veya biraz daha esmere doğru kayan hastalarda endiyak lazerlerle tedavi yapıyoruz.
Evet. Ekranda da <laughs> evet. İzliyoruz lazer uygulaması yapılan hastayı. Ağrısız sızısız bir işlem zannediyorum. Çünkü tebessüm ediyorlar hepsi.
Bu işlemler evet değişik soğutma sistemleri vardır.
Evet.
Tabii değişik firmaların daha değişik soğutma sistemleri var. Biz özellikle ofisimizde Alexandrite ve endiyak tipi lazerle kombine olarak çalışıyoruz. Onun için daha geniş spektrumda hastaya hizmet sunabiliyoruz. Ve bu iki cihazda hemen hemen bizim kullandığımız endiyak cihazda, Alexandrite cihazda ağrısız cihazlar. Ben mesela
Yani bu ışının adı. Tabii bunu hasta bilmiyor aslında ya da gelen kişi bilmiyor.
bence sorgulaması lazım.
Siz ona uygun biçimde olup olmadığına karar veriyorsunuz.
Şimdi mesela değişik lazer olmayan yine Intense Pulse Light olarak, IPL olarak adlandırılan cihazlar var.
Nedir o? Evet.
Bu değişik ışıkları değişik dalga boylarında gönderiyor. Ancak lazer olarak lazer ışını değildir. Ve bunu lazer epilasyonu olarak sunan yerlerde de tedavi olup değişik sorunlarla karşılaşan hastalar da bize başvuruyorlar.
Evet.
Ehil olmayan yerlerde yaptırıp lazer epilasyonun tedavisinde uygun dozu kullanmayıp lazere bağlı yanık oluşan hastalar da bize başvuruyor.
Evet. Evet. Tabii burada yeni düzenleme, yeni yasalar her yerde lazer epilasyon uygulamalarının önüne de geçmiş oldu değil mi Sayın Mezdeği?
Yani Sağlık Bakanlığı'nın çok güzel bir uygulaması oldu.
Evet.
Özellikle güzellik merkezlerinde, doktor olmayan yerlerde ya da kuaförlerde işte IPL olsun ya da lazer epilasyon olsun bu kullanımları yasal olarak şu anda yasaklamış durumda. Bunu sadece ve sadece Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı yasa der ki dermatolog ya da plastik cerrah uygulayabilir.
Evet. Uygulayabilir. Onun dışındakiler uygulayamaz.
Onun dışındakiler uygulayamaz.
Altını burada çizelim, çok önemli.
Özellikle lazer epilasyonla ilgili. IPL'de tabii bunu biraz daha bence yasanın genişletmesi lazım bu kavramı.
IPL dediğiniz neydi?
IPL lazer olmayan değişik ışık boylarının kullanılması. Bunda hala bir karışıklık var.
Evet.
Bence bunu da bir keskin sınırlar içerisinde bir yasa çerçevesine konulması gerekir.
Evet. Peki biz yine gelelim lazer epilasyon dediğimiz zaman istenmeyen tüylerin yok edilmesi meselesini anlıyoruz ağırlıklı olarak.
Evet, temel olarak istenmeyen tüylerden kurtulma.
Bütün bedende kullanılabiliyor mu? Yüzde güvenli bir şekilde mesela göze yakın bölgelerde kullanılabiliyor mu?
Şimdi özellikle gözümüzü lazer ışınlarından korumalıyız.
Evet.
Ancak yüzde kullanılabilir. Yüzde mesela biz sadece ve sadece endiyak lazerle çalışıyoruz.
Mesela nerelerde yapılıyor daha ziyade? Dudak üzeri herhalde değil mi kadınların sıkıntısı?
Bayanlar genel olarak tüm yüz isteyebiliyorlar. Genelde favoriler, dudaklar ya da çenelerinde özellikle tüylenme olursa, kıllarda artış olursa istiyorlar. Erkeklerde ise daha çok sakal çizgisi, iki kaş arası, işte ya da altta boyunda ya da ense bölgeleri için yüzde çoğunlukla evet.
Gömlek çizgisi ya da <laughs> oralarda. İlginç, demek ki erkekler de isteyebiliyor. Bazen bazı erkeklerin kulak içlerinde de tüylenmeler var. O bölgelerde de uygulayabiliyor musunuz?
Evet, kulak içlerinde ya da uygulanabiliyor evet. Çok da efektif, başarılı neticeler alıyoruz.
Öyle mi? Çok dar bir alan, sanki zorlarmış gibi, tehlikeli bir alan üstelik. Duyu organımız.
Şimdi dış duyu organımız ama tabii duyuyla ilgili olan kısmı çok daha içeride.
Evet.
Ve biz yine dış kulak yolunu da koruyarak yaptığımız için bir olasılık tıbbi olarak, teknik olarak yok. Kötü bir olasılık oluşma ihtimali yok ama biz yine de gerekli önlemleri alarak çalışıyoruz.
Evet. Son gelişmeler nedir? Son teknikler nedir? Biliyoruz ki birkaç seans uygulanması gerekiyordu ve bu seanslara, bu işleme başlandığı zaman da değil mi, o bölgeyle asla uğraşmamak gerekiyordu.
Şimdi son yapılan şeyler tabii ki uğraşmamak gerekiyor. Özellikle lazer epilasyon tedavisinden önce, farkındaysanız ben yine bunu da tedavi olarak adlandırıyorum. Lazer epilasyon tedavisinden önce hastanın işte cımbızla ya da ağdayla kıllarını almaması gerekiyor. Özellikle bu tedavi seanslar halinde yapılır. Çünkü bu tamamen Kılın anatomik fizyolojik yapısıyla alakalı. Kılın sadece kıl kökünün aktif olduğu dönemde, yani anajen evrede lazer epilasyon, lazer ışınları etkilidir. Onun için biz bunları seans seans yapıyoruz. Çünkü vücudumuzdaki kılların hepsi aynı anda aktif evrede değildir. Bugün yaptık, ortalama %20'sini aktif evrede yakaladık. 2 ay sonra diğer %20'yi yakalıyoruz ve bu şekilde seans seans yaparak sonunda kalıcı kıl azaltılması şeklinde bir sonuç elde ediyoruz.
Şimdi uygulanan yöntemler, geliştirilen yöntemler yine böyle seans seans yapılmasını mı gerektiriyor?
Evet, yine seans seans yapılması gerekiyor ama artık konfor daha da artıyor. Mesela ağrı, mesela hastalarda ağrı sorunu oluşmuyor.
Nedir o? O galiba hep duyuyoruz çünkü o noktacık gibi küçük vuruşlarda yanma hissi mi var? Ne hissediyor ağrı?
Yanma hissi değil, yani poşet lastiğiyle çok hafif bir şekilde vururuz ya, onun gibi bir baskı hissediyor ama bu, onu da tabii ne kadar çektiğinize bağlı.
Nasıl bir ağrı? Fena da değildir onun <laughs> acısı, değil mi?
Yani bu çok minik bir şey.
Evet.
Yani bir pıt diye bir ses duyuyorsunuz. Ben mesela kendim de yaptırdığım için çok öyle ağrılı bir işlem olarak anlatamam ama sonunda konforu çok süper.
Evet. Siz hangi bölgede yaptırdınız?
Ben mesela sakal çizgilerime yaptırdım ve enseme yaptırdım.
Yüzünüzde mi? Dolayısıyla artık tıraş olurken rahatsınız. Biraz daha az bölgede çalışıyorsunuz.
Çok rahatım. Yani ben elimden ayna cımbız düşmezdi <laughs> yıllar önce. Tabii güzel bir görüntü olmadığı için.
Evet, evet.
Ama şimdi artık hepsinden kurtuldum. Yani çok çağdaş, çok modern bir iş. Sadece bayanlar için değil, erkekler için de.
Evet. Tabii erkekler bu konuda biraz utangaç davranıyor olabilirler. Oysa ki hakikaten son derece çağdaş bir şey olduğunu siz de vurguladınız.
Hı hı.
Elimden ayna cımbız düşmüyordu dediniz. Galiba kıl dönmeleri bir hayli sık rastlanıyor erkeklerde.
Yani kıl dönmeleri güzel bir görüntü değil. Yani sakalınızın gözünüze doğru, elmacık kemiklerinizin üstüne doğru gitmesi özellikle erkekler için hoş değil.
Evet.
Kadınlar da zaten hiç hoş değil.
Tabii.
Bir tane, iki tane olsa bile hoş değil ama erkeklerde de özellikle bu atipik dağılımlar çok güzel bir görüntü oluşturmuyor bence.
Evet. Devam